Ya abi ikinci el masa sandalye aldık da ne iş yapacağımızı daha söylemedin.
Ulan oğlum herkesin bir derdi yok mu lan? Bakma öyle bönbön, yok mu derdin?
Var, obezim ama ne iş yapacağımızı hala anlamadım.
Dert dinleyeceğiz Bremen. Psikoloji okudum ben. Sana da öğretirim. Rahatına bak sen. Evet. Anlat bakalım.
On aydır işsizim. Kredi borcundan dolayı evime haciz geldi. Karım evi terk etti. Ne yapmam lazım?
Senin acilen para bulman lazım.
Allah Allah! Nasıl da düşünemedim.
Bağırma lan, alt tarafı bir lira veriyorsun. Sıradaki gelsin lütfen.
Abi ben Hristiyanım. Müslümanlığa geçmek istiyorum da avantajları var mıdır?
Olmaz mı hiç? Bin dakika, bin S M S, bir de bir gigabyte internet veriyorlar.
Dalga mı geçiyorsun lan sen? Ne avantajı?